Merhabalar. Bugün Dilara Hanım ile bir pazar sohbeti şeklinde sohbet etmek istiyoruz. Belki biraz kendi özel hayatımla ilgili bazı soruları olabilir. Bunlara cevap verebilirim ya da cevap vermeyebilirim. Bakalım nasıl gidecek sohbetin akışı.
Sizi izleyen, sizi çok takip eden insanların da aklında merak ettikleri de olabilir. Biraz da onların sesi olarak ben de hani merak edilenleri belki size sormak istiyorum. O zaman başlayalım. Şimdi Tülay Hanım, Almanya'ya ne zaman geldiniz? Almanya süreciniz nasıl başladı?
Ben Almanya'da doğdum. Yani benim öyle Almanya'ya gelme gibi bir sürecim olmadı dolayısıyla. Hatta benim annemlerden ziyade anneannemler Almanya'ya geldiler. altmışlı yılların sonunda anneannemle dedem geliyor. Bir ya da iki yıl aradan geçiyor. Annem geliyor bekar olarak. Ondan sonra burada iş hayatlarına başlıyorlar. E, Telefunken'de, Telefunken televizyon üreten bir firma. Orada çalışmaya başlıyor. Daha sonra işte Türkiye tatillere gidiliyor tabii ki. Hatay'a gidiliyor. Ben Hataylıyım. Hatay Reyhanlılıyım. Orada babamla tanışıyor ve evlenip babamı da Almanya'ya getiriyor. Ama çok sürmüyor. Yani babam Almanya'ya geliyor, çok kalmıyor. Çünkü askerliği var önünde. O arada annem hamile kalıyor. Ablalarıma, ablalarım ikiz bu arada. Ee, ablalarım dünyaya gelirken babam Türkiye'de askerlik görevini yapıyor. Daha sonra işte askerliğini bitirdikten sonra Almanya'ya geliyor. İlk defa çocuklarını görüyor. Hiç kendi evleri olmamış zaten askerlik süreci olduğu için. Bunu beklemişler. Askere gitsin gelsin, biz bir arada kalalım. İlk bir iki sene yine onlarla devam ediyorlar kalmaya bu şekilde. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Almanya Hannover'de ben dünyaya geliyorum. Yani benden sonra da iki tane kardeşim daha oluyor. Yani ortancı.
Onlar erkekler mi?
Onlar erkek. Yani iki tane ablam var. Hannover'de yaşıyorlar. İki tane erkek kardeşim var. Onlar bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye'ye döndüler. Benim annemle babam doksan altı yılında tekrar döndüler. Aslında bütün gurbetçilerin hep hedefleri neydi? İşte Almanya'ya gidelim, on beş yıl çalışalım, ev parası biriktirelim. Sonra da çiftçilik yapmaya devam ettiler. İşte biraz arazimiz olsun, kendi toprağımızı ekelim. Bu şekilde düşünmüşler ve gerçekten çok istisna dönenler arasında annemle babam da oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında, yani emeklilik yaşları çok daha uzaktı. Yani daha yirmi yıl çalışmaları gerekiyordu. Ben o yaşlarda on dokuz yaşındaydım. Ben de Türkiye'ye gittim. Ailemle beraber, tabii ki bekar olduğum için o tarihte, o yaşta on dokuz yaşında. Buradaki eğitim hayatıma önce bir ara verdim. Türkiye'ye gittim. Hatay Reyhanlı'da yaşadım. Sonra çok alışamadığım için belirli bir zaman sonra ben tekrar Almanya'ya gelme kararı aldım ama Yaklaşık iki, iki buçuk yıl sonra tekrar Almanya'ya gelme kararı aldım.
Ne kadar zaman sonra?
Geldim, işte çocuğum oldu ama daha sonra yine döndüm. Hep ben devamlı şey arasındayım, işte Türkiye'ye dönsem mi, Türkiye'de yaşasam mı? Çünkü oranın da güzel tarafları var, olumsuz tarafları var, alışkanlıklarımız var. Hatta onu da gerçekleştirdim yani oğlum Almanya'da kreşe başladı. Kreşi bitirdi, okula başladı. Üç yıl ilkokulu burada okudu, sonra yine Türkiye'ye gittik. Yine öyle bir karar aldık. Orada okudu.
Aslında siz sürekli bir şekilde denemişsiniz Türkiye'de yaşamayı.
Tabii ki, tabii ki. Yani bu anlattığım iki e, durumdan ziyade bir kere daha denedim. Çünkü hani hem ailemiz bölündü. Ailenin bir kısmı Türkiye'de. Dolayısıyla bir bağlantımız daha güçlü. E ben de bağ güçlü olunca, kardeşler orada olunca kısmen, anne baba orada olunca, e, iş yerlerimiz, e, oğlumun babası, herkes Hatay'da. O yüzden devamlı öyle, hala da, hala öyleyim.
Sizin, sizin de kalbinizin yarısı hep Hatay'da o zaman.
E, kesinlikle, kesinlikle. Ah, Türkiye'de zaten güzel. E, biliyorsunuz Almanya'yı genel olarak işte ekonomik açıdan birçok insan tercih ediyor. Belki herkes olmayabilir ama birçok insan bundan dolayı tercih ediyor. E, ekonomik sıkıntımız da yok Hatay'da. E, belki de buranın şartlarına göre çok daha güzel bir hayat sürdürebilirim. Belki değil, o dönem mesela çok güzel bir hayat sürdürdüm ama her şey o da değil.
Buranın sistemine alışık bir insan için Türkiye'de yaşamak daha da zor olsa gerek.
Daha da zor ki o dönemde Hatay Reyhanlı küçük bir ilçeydi. Aşiretçilik var, e, yakın akrabalarımız, daha bir e, muhafazakar görüş farklılıkları var, hayat, e, yaşam tarzı farklılıkları var ki ben o çok uysal biriyim.
Görüş farklılıkları da var.
Belki de çok uyduğum için hiç öyle orada göze çarpmadan yaşadım. Yaşam.
Başkalarına uyumlanacağım derken aslında kendinizi bulamadığınız bir süreç yaşamış da olabilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama yine çok güzel bir süreçti.
Bir deneyimdi.
Yani o da bir deneyim, tecrübe, beni ben yapan orayla burayı iyice bilmem, iki hayatı da yaşıyor olmam, kültürün birebir yaşamış olmam. Yani klasik işte sadece tatile git, sadece tatilden Türkiye'yi bil değil. Gerçek hayatı orada yaşadım. Yani ben orada yaşarken çiftçilik yapıyorduk, çiftçiliği aslında her şeyini biliyorum. Pamuk ekimi, pamuk ekiyoruz geniş çapta. Ekiminden seyretmesine, sulamasına kadar mesela şoför derlerdi. Hep diyordum ne bu şoför? Babamın üç tane şoförü vardı. Şoför meğersem öyleymiş. Çiftçilik yapanlar işte yıllık ya da sezonluk çalışan tutuyorlar ve traktörleri kullananlar şoför deniliyor. İşte bunun gibi birçok şey öğrendim.
Aslında havalı geliyordu kulağa böyle.
Evet, şoför diyordum. Üç tane şoförümüz mü var? <laughs> Sonra şoförlerin kim olduğunu tam olarak net olarak anladım.
<laughs>
Bunun gibi çok güzel tecrübeler kazandım. Babam mesela köyde doğdu, büyüdü, yetişti. Ben o köy, köyde hayvanlarla iç içe olmaya burada imkansız bir şey. O taze yoğurtlar, incirler, domatesler, her şeyi kendileri ekiyordu. Zeytinler, buğday, pamuk zaten söyledim, mercimek, nohut, her şeyi gördüm yani nasıl yetiştiriliyor, nasıl ekiliyor. Bana çok şey kattı.
Bir de Hatay'ın sofrası da meşhur tabii ki de. Yemek deyince Türkiye'de her İşte künefesi, tatlıları ayrı, yemekleri ayrı ve hani ben şuna da çok rastladım.
<laughs> Evet.
Hataylıların el lezzeti diye de bir şey var kesinlikle.
Hmm, hmm.
Bir de insanlar sizi böyle yemek yaparken görünce de sanki biraz şaşırıyorlar, değil mi?
Çok şaşırıyorlar. Ama mesela ben bu- ben de buna çok şaşırıyorum. Neden şaşırıyorlar? Şimdi e, ben e, storylerimde yemek yaparken işte kamerayı açıyorum, sohbet ediyorum, bir şeyler anlatıyorum. O zamanı da değerlendiriyorum. İşte aa çok şaşırdık, siz mantı da mı yapıyordunuz? Lahana sarmasını da mı sarıyordunuz? Çok güzel, çok hoşumuza gitti. Ben de buna şaşırıyorum. Evet, ben de bir anneyim. Ben de bir insanım. Biz de yemek yiyoruz.
<laughs> Bir de Hataylıyımı da ekleyebilirsiniz.
<laughs> Bir de Hataylıyım. Evet. Tabii ki Hataylı olmanın gerçekten farkı bu. Yani Türkiye'nin birçok bölgesine gittim. O dönem Türkiye'de yaşadığım dönemde de bunların birçoğunu öğrendim tabii ki. Ee, Annem Almanya'da hep çalışan bir kadın. Hep yani Türkiye'ye dönene kadar çalışan bir kadındı. Türkiye'ye döndükten sonra çalışma hayatına son verdi. Babam devam etti. Babam geçen sene vefat etti. Önümüzdeki günlerde iki yıl olacak. Ve o tarihe kadar hep çalıştı. Ee, Dolayısıyla Almanya'da tamam annem de e, her zaman evimiz yemeksiz kalmazdı. Tabii ki yine Hatay mutfağını yapardı. Ama Türkiye'de yaşadığım o iki, iki buçuk, üç yıl e, süresinde öğrendiklerimi burada öğrenmemiştim. E, tabii ki burada okul hayatım vardı, orada ev kızıydım. <laughs> E, annem şunu anlatırdı.
<laughs>
Sen küçükken de yani öyle dört, beş, altı, yedi yaşlarında hep el bezi alırmışım, dolanırmışım peşinde. Yani diyor belliydi ev işine yatkın olduğun ya da meraklı olduğun. Artık ev işine o kadar meraklı değilim. Bunu da söyleyeyim yani.
Çok uzun süreler yapmış olmanın getirdiği bir şey de olabilir.
<laughs> E tabii ki, tabii ki. Ama yemekle mesela yemek yapmayı eskisi kadar yapmıyorum. Benim de çocuğum büyüdü. Bu arada oğlum yirmi dört yaşında. Artık kendi kendini de kurtarıyor ve zevkle de yapıyorum. Ama Hatay mutfağını ayrı tutuyorum.
Peki çocukluğunuz nasıldı? Mesela burada o iki kültür arasında büyümenin zorluklarını hiç hissettiniz mi?
Hmm, çok, çok hissettim.
Okul hayatında mesela özellikle.
Nasıl hissettim? İşte gurbetçiler, Almanya'daki Türkler çocuklarını büyütürken özellikle o dönem neye dikkat ediyorlardı? İşte çocuklarımız Almanlaşmasın. Çocuklarımız işte dinlerine, kültürlerine bağlı büyüsün. E bunu nasıl sağlamaya çalışıyorlardı? Tabii ki koruyarak. Onların eğitiminde korumak da işte bir yere göndermemek, Almanlarla çok içli dışlı olmamaya dikkat etmek. Daha çok işte Türk arkadaşlarım olunca annemle babam hoşuna giderdi. Almanları çok tercih etmiyorlardı. En azından bu alanda, bu konuda. E, Alman e, çocuklar daha rahattı, kızlar daha rahattı. Dışarı çık- çıkma konusunda işte bir faaliyet oluyordu, gidebiliyorlardı. Sosyal aktiviteler anlamında. E, çarşı pazar gezebiliyorlardı. Kafeye gidip dondurma yiyebiliyor, yiyebiliyorlardı. Bizde bu mümkün değildi.
Bunların zorluklarını daha çok yaşıyorsun çünkü arkadaşın, yani sınıf arkadaşın, iyi anlaştığın, sevdiğin arkadaşın seni davet ediyor, gidemiyorsun. Doğum gününe gidemiyorsun, dışarıda bir gezmeye gidemiyorsun, çarşıya gidemiyorsun. Ama o yaşlarda tabii ki insan özeniyor ya da çocuk özeniyor. Çocuk ya da ergen fark etmiyor, özeniyor. Ben de gitmek istiyorum. Baba gidebilir miyim? Yok kızım, bize göre değil. Öyle konu kapanır. Şimdi onlar okulu hayatın dışında özel zamanlarında buluştukları zaman onlarda bir bağ, farklı bir bağ oluşuyordu. Biz katılamadığımız için ya da ben katılamadığım için belki öyle bilinçli bir dışlanma değil ama otomatik bir dışlanma
Çoğu Türk aile böyle miydi yaklaşım?
çoğu.
Çoğunluğu böyleydi.
Özellikle o dönem yani yüzde doksan dokuzu diyebilirim. Biraz da bu insana şey veriyordu. Hani ben yalnız değilim.
Hı hı.
Diğer kız arkadaşlarım, mahallenin kızları da.
Bu sefer Türklerle daha sıcak ve samimi yakınlık kuruluyordu.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Hem aynı koşullarda büyüyorsun hem birbirini anlıyorsun. Bir Alman'a anlatamıyordum. Babam müsaade etmiyor. Neden diyordu? Wieso denn nicht? Bilmiyorsun ki o yaşta bazı, bazı şeylerin bilincinde de değilsin. Çünkü yanlış da buluyorsun. İşte yanlış bulduğun bir şeyi nasıl anlatabilirsin? Diyordum ya das geht bei uns nicht. Bizde olmuyor işte. Öyle kalıyordu.
Yaş ilerledikçe de o sosyal hayatınızı istediğiniz gibi şekillendirdiniz sonuçta bir şekilde.
Tabii ki, tabii ki.
Almanlarla iç içe oldunuz çok fazla.
Ben Almanlarla çok iç içe yaşıyorum. Bazı kültürel faktörler hissettiriyor yani. Onların o anda Alman olduğu hissettiriyor yani. Bunu belki uzun yıllardır burada olmamana rağmen sen de hissetmişsindir. Ama güzel tarafları da var. Ben de güzel taraflarına odaklanmaya çalışıyorum. Çok düzenliler, gerçekten tolerans gösteriyorlar. Yani dinime, kültürüme, hatta benim kendi tecrübelerim hep bu şekilde. Bir ortama girdiğim zaman, yeni tanıştığım insanlar olduğu zaman, aa Türkiye mi? Sanki daha çok ilgileniyorlar. Aa, neresinden Türkiye'nin? Aa ilginç, Hatay mı? Suriye sınırı. Hemen bağdaştırıyorlar. Mesela savaşın etkisini hissediyor musunuz? Ve klasik sorular. Domuz eti yiyor musun?
<laughs> Hatay'da etli ekmeği domuz etinden yapıyoruz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Diyebilirim. İnanırlar da. Ya çok büyük bir konu onlar için.
Ama siz hiç ırkçılığa maruz kalmadınız değil mi?
Çok az. Çok az.
Çünkü bir de hani birazcık sarışınsınız, renkli gözlüsünüz falan.
Evet. Şimdi mesela benim oğlum öyle değil.
<laughs>
Kara gözlü, kara kaşlı, saçlar hemen hemen siyah öyle koyu koyu bir- çok koyu bir kahverengi. Onunla bu konuyu e, devamlı konuşuyoruz. O daha çok hissediyor. Irkçılığı hissediyor. Ve ben diyorum ki ama ben hissetmiyorum Emir. Ben farkında değilim ya da bana yapılmadı. Ya diyor o da işte esprili bir şekilde ana diyor sen diyor yeşil gözlüsün işte sarışınsın. Senin net Türk olduğun belli değil. Bundan kaynaklı. Doğrudur. Öteki yandan da diyorum ki kara kaşlı, kara gözlü bilinçaltı kötü bir durum yaşadıklarında onlar da hemen yabancı olduğum için düşünüyordur. İnsan olarak ben benim algım belki de fazlasıyla bu şekil, belki ırkçılık yapılıyor, ben fark etmiyorum. Belki de fark etmek istemiyorum.
Ailenizin Almanlarla ilişkisi nasıldı mesela?
Şimdi bir yandan çok tutucu bir aileye sahiptim.
Hı hı.
Çok aşırı. Öteki yandan hiç kimse o mahallede annemle babam kadar Almanlarla arkadaş değildi. Apartmanda bir aile vardı. Kadın Alman, ikinci evliliğini yapmıştı bir İspanyol'la ve kadının oğlu vardı. Aynı benimle yaşıt yine, o da yetmiş yedi doğumlu. Aynı apartmanda onlarla o kadar içli dışlıydık ki yani karşılıklı birbirimize gidip kahve içerdik, otururduk, işte balkon, bahçe keyfi yapardık ya da üst katta bir polis vardı. Onlarla o kadar samimiydi annemle babam. Karşı komşumuz vardı, Frau Otto, hiç unutmam. Herr Gomez yukarıdaki. Ondan sonra yan taraftakiler Michel, Michel'le büyüdü. Michel yani erkek ismi bu arada. Gibt's nämlich hem kız ismi hem erkek ismi. Ama mahallede kimse o şekilde değil. Ya da erkek kardeşlerim futbol oynardı. Dernekte, im Verein, Fußballverein. Ha, özellikle havalar güzel olunca annemle babam hep oradaydı ve Almanlarla muhabbet ederlerdi, sohbet ederlerdi. Hala biz kendi kardeşlerimiz arasında konuştuğumuz zaman bu taraflarını çok ilginç buluyorum. Çok açıklardı, çok da severlerdi Almanları. Özellikle babam.
Aslında sizin sosyalleşmenize fazla müsaade edilmemiş ama kendileri sosyalleşmeye çalışmışlar.
Çok fazla, çok fazla.
Entegre olmak için belki de.
Hatta mesela belirli alanlarda tamam bizim nesil çok fazla tercümanlık yapardı büyüklerimiz için. Ama diğer arkadaşlarımla karşılaştırdığım zaman biz meğersem hiç yapmıyormuşuz. Her şeylerini kendileri hallederdi. Bu banka işlemleri, belediye işlemleri, Almancaların ki annemin okuma yazması yoktu. Babam da ilkokul üç mezunu. Almanya'ya geldikten sonra anneme öğretiyor. Hmm, okuma yazmayı.
Okuma yazmayı.
Evet. Hiç unutmam o yazısını, el yazısını annem. Annem de e, bundan on iki yıl önce rahmetli oldu ama ilkokulda yazarlar ya, aynen o şekilde ama biliyordu.
Peki gurbetçi kime denir?
Bana sorulduğu zaman sen gurbetçi misin? Her ne kadar buraya entegre olduysam, burada doğduysam, hayatım burada başladı, muhtemelen burada sonlanacak desem de ya da bunların farkında olsam da yine de kendimi gurbetçi olarak görüyorum. Bir parça memleketim olarak da görebiliyorum ama sadece bir parça. Asıl memleketim hala geldiğim topraklar ki kendim gelmeme rağmen. Farkında olmadan geçenlerde bir paylaşım yaptım. Dedim ki Almanlar kendi ülkelerinde işte şunu şunu yaşayamıyorlar. Ve orada bir cevap geldi, yorum geldi. Beni o e, yorum düşündürdü, epey düşündürdü. Dedi ki Almanlar derken siz de orada yaşıyorsunuz ve siz de bunu yapamıyorsunuz. Almanlar kendi ülkelerinde, bu cümleyi kullandım. Kendi ülkelerinde niye kendimi katamadım? Diyemedim kendi ülkemizde Almanya'da şunu yaşayamıyoruz. Diyemedim. Ve çok yakın bir tarihte olduğu için bu yorum, bu paylaşımla ilgili bu yorum Daha çok bunun farkında vardım. Yani ben evet hem buraya aitim ama yüzde yüz buraya ait değilim.
Kendinizi ama Hatay'a da aslında ait hissetmiyorsunuz.
Hayır.
Bu da bir köksüzlük, aidiyetsizlik geliştirdi mi?
Ben her durumu olduğu gibi kabul eden ya da kabul etmiyorsam bu durumu değiştiririm. Yani gerçekten bu benim için bir sorun olsaydı ben buraya ait değilim, ben burada mutlu değilim, burada devamlı ırkçılıkla karşılaşıyorum. Ben pılımı pırtımı toplayıp Türkiye'ye gitmiştim. Aynısı Türkiye için de geçerli. Bakın Türkiye'de onu yaptım. Oraya ait o hissetmediğim için değil. Oradaki gerekçeler farklıydı Türkiye'den tekrar Almanya'ya dönmemin sebebi. Ama öyle hani nereye aitim belki de çok sorgulamadım. Belki de şu anda buradayım, demek ki buraya aitim. Şu anda hayatım burada gidiyor. İlk defa bu sene sadece bir kere gittim, yoksa senede iki üç defa. Artık standart yani birçok insan senede iki üç defa gidiyor. Aslında yıllarca sadece Hatay'a gittim geldim. Herkes işte Antalya, Kemer, ne bileyim Çeşme, tatil.
Tatile gidiyorlar.
Hiç hiç tatil yapmadan, yani tatil bana göre tatil oydu zaten.
Hatay'a gitmek.
Hatay'a gitmek bu benim için zaten tatildi. Yani illa bir otele gidip işte güneşte beş saat <laughs> güneşlenmek değil.
Buradaki genel böyle gurbetçilere baktığımızda en çok zorlandıkları hani bu iki kültür arasında kalmak dışında hani sizin gözlemlediğiniz ya da eksik bulduğunuz neler var?
Burada yaşıyorlar ama devamlı her şeyleriyle Türkiye'deler.
Hı hı.
Yani gündemi Türkiye ile ilgili takip ediyorlar. Burada ne oluyor, ne bitiyor aslında çok fazla farkında değiller. Bu demektir ki buranın hakkı, hukuku, yasalar nedir, ne gibi avantajlarım var, Almanya'da gerçekten yaşam nedir, ne yapabilirim, ne gibi imkanlarım var. Seneden seneye Türkiye'ye gitmek için yaşayanlar var. Yani hayat merkezimiz Almanya ise gerekirse daha çok burada yapmamız gerekiyor. Yani on bir ay mutsuz yaşayıp sadece bir ay mutlu yaşamak için böyle de hayat gitmez. Bu da ne yapıyor? Birçok gurbetçi de tabii ki mutsuz olduklarını ki görüyoruz sosyal medyada bunu ifade ediyorlar. İşte on bir ay boyunca sadece çalışıyoruz, hiç hayat yok ama hayat var ama değerlendirmiyorsunuz.
Peki normalde mesela Tülay Hanım ne yapar? Normal kendi sosyal hayatında çalışmadığı zamanlarda.
Bazı hobilerimi sosyal medya çok zaman aldığı için ihmal ediyorum. Mesela boyama yapmayı seviyorum. Uzun yıllar yemek yapmak da hobimdi. Çok aşırı yapıyordum. O artık geri planda. Onun dışında spor, sauna, çocuklarla vakit geçirmek, arkadaşlarımla buluşup işte hafta sonu yemeğe çıkmak gibi şeyler. Hannover'de gölümüz var, gölde yürümek, araştırmak, öğrenmek, okumak, daha çok bilgi edinmek, hayatı anlamak ama sadece şey bilgi anlamında değil, psikolojik anlamda da kendimi geliştirmek, kendimi çözebilmek, kendimi tanıyabilmek, hayatı anlamak gibi.
Okumak.
Bu Hepsini bilsem de hep tekrar okuyorum. Tekrar ilgileniyorum. Bu bana çok iyi geliyor, çok zevkli.
Çok teşekkür ederim bunları cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım sizin dilinizden, sizin merak ettiklerinizi sorabilmişimdir ama başka merak ettikleriniz olursa bence yoruma yazın. Onları da bir sonraki videoda, bir sonraki pazar sohbetinde bence Tülay Hanım'a sorabilirim diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam, bir sonraki sohbete kadar yorumlara tabii ki sorularınızı sorabilirsiniz ama şu soruya cevap vermiyorum. Özellikle eşimle ilgili, işte medeni durumumla ilgili sorular, tabii ki şunu da anlıyorum.
<laughs>
İnsanlar şimdi devamlı bir insanı gördükleri zaman ya da takip ettikleri zaman e, bazı özel durumları da merak ediyor olabilirler ama buna cevap vermiyorum.
Merak ediyor.
Bu benim özelim. Onun dışında bakalım ne gibi sorular gelecek. Cevap vermek isterim tabii ki.
Görüşmek üzere.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.